Seni neden çağırdığımı tahmin ediyorsundur herhalde. Cihan aradı beni. Okulda olanları anlattı. Kerem her şeyi öğrendi dedi. Ama ben zaten senin bildiğini tahmin ediyorum. Öyle değil mi? Kerem, Zeynep'e bunu yapma. Yani her şey yoluna girmeye başlamışken, babasını tanımaya bu kadar yakınken... Yani sen de istemezsin değil mi? Bütün bunları bozan insan olmayı. Zeynep'in üzülmesini istemezsin değil mi? Zeynep'i arama bir daha. Yani buluşmayın artık. Biliyorum bunu söylemek çok zor, yapmak çok zor. Ama eskisi gibi arkadaş olun.
Bitti mi?
Zeynep'ten uzak dur. Lütfen.
Yani sizin, Cihan Hoca'nın, Jale Hoca'nın yaptıkları hataların bedelini biz çekeceğiz. Peki. Nasıl isterseniz.
Her şey yoluna girmeye başlamışken, babasını tanımaya bu kadar yakınken. Yani sen de istemezsin değil mi? Bütün bunları bozan insan olmayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.